Günaydın arkadaşlar. Bugün erken kalktım. Bahçeden başlayayım. Saat yedi buçuğa geliyor burada. Güllerimden başlayayım. Güllerim de çok şahane oldu. Gidip gelip seviyorum onları. Sevdikçe de açmaya başladılar. Çilekler o biçim. Çok güzel coştular onlar da maşallah. Bu da açmadı. Bu çok nazlı. Çok. Çok acayip nazlandı bu. Böyle bir görüntü alayım. Şirvan gelene kadar. Şimdi hastaneye gideceğim. Ee, Şirvan'ı bekliyorum. Gelene kadar biraz çekeyim bahçeyi. Şöyle. Tutlar da sabah sabah çok güzel görünüyor. Tepeleri yıkılıyor. Bu biraz kara tuta benziyor. Bunlar da biraz yavaş yavaş tohumlanmaya başladılar. Çiçekler. Şirvan gelir de ben evde bulamaz. Gideyim hemen. Bahçenin görüntüsünü alayım. Gideyim vallahi saat yedi buçuğa geliyor. Beni bulamaz sonra. Babası da uyuyor. Bu hastalandı. Zehirlenmiş mi ne yapmış? Ne dokunduysa dün abur cubur çok yiyor. Sabaha kadar öldü öldü dirildi. Hastanelik işi vardı. İlaç içiyor. Felç geçirdiğinden bir ilaç verdiler ona ağrılar için. O da onu kötü yaptı. Gözüne vurursa tehlikeli dediler doktor. Gözüne vurdu. Günde üç sefer damla damlatıyorum. Bu da kapının önündeki çiçekler. Güller. Bayağı taşların arası yine şey oldu. Otlar çıktı. Çok zor temizlemesi. Çok zor. Yerlerde sürünüyorum. Daha halim kalmadı. Ya dükkan adam önünü temizlemeden gitti buradan. Buralarda. Adam orada kafa bırakmış. Al git kafanı. Ben ne yapacağım senin o kafanı? Uuu, pisliklerini bırakmış. Hmm. Çok iş var ya. Orası sökülecek. Kağıtlanacak. Çok iş var. Çok. Hangi birini yapayım ben? Adam temiz aldı, pis bıraktı gitti.
Camı da kırdı. Bu cam ne kadar pahalı. Çok kötü kırılmış, çok. Koskocaman cam. Ta nereden nereye? Nereden ne çatlamış. Aşağı biri şuradan geçerken birinin kafasına düşer. Salak ya. Uğraşmak istemedim, yoksa ben onu ödettirirdim de. Uğraşmak istemedim. Ya. Nerede kaldı ya saat? Yedi buçuk oldu.
Anne ellerimde kaplarla geldim.
Günaydın şimdi. Oo, günaydın. Dut kapları getiriyorsun he. İyi oluyor.
Dutların için atmıyorum çöpe.
He, tamam. Ya sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs>
Anahtar burada. Arabanın ana.
Getirin mi?
O, he, koy kapının ağzına.
Buraya kapının önüne koyayım.
Ha, öyle bir şey olmaz.
Em, sigorta kartın yanında mı?
Aldım aldım. Hı hı, sağ ol.
İstersen buraya otur Songül almaz da.
Ha tamam tamam oldu.
Belki yolları karıştırırsan.
Ha, tabii tabii ben burada arkada oturmayı daha çok seviyorum. Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Günaydın anne.
Günaydın, günaydın.
Biliyorum senin saatin değil ama.
Yo yo ben e, gerekirse erken kalkarım. Mesela dün e, kafama çok takıldı bu hastane konusu. Yani acayip takıldı. Her an aklımdan çıkmıyor.
Anne niye ki?
Dün bilmiyorum ben nedense uyuyamadım dün.
Ya çünkü bu sonuçta bir sonuçta bir şey yani.
E, bu gece değil de dün gece işte.
Anne.
Ay ne diyordum ya?
E ya hani em, bu sonuçta bir tedbir gibi bir şey.
He, he uyuyamadım. E, dün. Olsun biliyorum. Yedi buçuğa geliyordu dün. Uyandım, daha uyuyamadım. Dön o yanı dön bu yana. Acayip rahatsız oldum ya. Kafayı o kadar taktım ki.
Takma anne takma.
Ya takıyorum ya. Ben iğneden korkuyorum. Kan almaktan korkuyorum.
Ah, ben yanındayım. <laughs> Ben yanındayım.
<laughs> Gerçekten.
Gerçekten hiç anne bir şey hissetmiyorsun.
Ya bilmiyorum Şirvan, korkuyorum ya.
Korkma ya sen de niye korkuyorsun?
Vallahi ne bileyim ben çocuk gibi çok korkuyorum. Ama bir kere Delminos'ta hastanede aldılar ya, parça aldılar mideden. O gece ben böyle delirdim delirdim. Yatamadım.
O aldığı parçayı anlamıyorsun ki anne, böyle almıyorlar, böyle şey yapıyorlar.
Biliyorum, bili biliyorum çocuğum, biliyorum. Onu aldılar, bir şey yok dediler.
<clears throat>
Abi Türkiye'ye gittim, M R çekildim. Tepeden tırnağa kontrol oldum. Hiçbir şey bulamadılar. Şimdi geldim.
İşte Allah'a şükür.
Ee, Allah'a şükür e, yani şu benim arkadaşımmış o. Ay çok görmek istiyordum onu ya. Ee, şimdi niye böyle oldum çocuk?
Anne şuradaki oturan Songül mü?
Dur bakayım. Nerede ki?
Şuradaki oturan.
Göremedim. Yok değil. Değil. Ha.
Aa, bak.
Songül'ün sokağına geldik.
Alo? İlk ben tam yan sokağına girdim şimdi.
Ha.
Ya girdim girdim. Kapının önündeyim. Bis gleich.
Songül'ün evi de güzel oldu burada ya. Bu Altersheim hala boş mu duruyor?
Evet anne, orası asbest mi?
He.
Asbe, asbest mi demek Türkçesi de?
He. Bilmem ki.
Bilmiyorum, aş- aşağısı kiralık galiba, öyle bir şey yazmışlar.
He. Ay bir kere ben oraya geldim Şirvan. Ee, çalışacağım. İşçi aranıyormuş, geldim. Ee, öğleye kadar çalıştım. Baktım ki çok yani korkunç, yani zor yani. Dedim ben dedim çalışmayacağım. Oradan gittim. O çalıştığımı da onlara hiç istemedim parasını. Öyle çıktım gittim. Yapamam ya. Her insan çalışamaz burada. Bak kapandı. Songül şuradan mı gelecek?
Bilmiyorum, gelsin.
Efe! <laughs> Canım oğlum. <laughs>
Hı hı, öbürü de Tuana'ymış.
He, yok.
Nereden çıkıyorlarsa.
Tuana değil.
Doch Tuana.
He, uy sırık.
Bon, aa.
<laughs> Torunumu tanıyamayacağım, okula gidiyorlar.
<laughs>
He. Buradaki okula mı?
Ya buradaki bu Tuana'nın son sınıfı burada şimdi.
He.
Yazdan sonra Delmenhorst'a gidecek o da.
Hmm, maşallah ya.
Allah zihin açıklığı versin.
Ya amin amin. Gidiyorlar. Allah zihin açıklığı versin dediğin gibi. Amin.
Son
Yine üç buçuğa geliyordu, uyandım. Dedim şimdi namaz olur birazdan. Ee, ondan sonra uyursam kalkamam. En iyisi kalktım, aşağı indim. Abdest aldım. Sonra baban ben yaptım. Baban kalktı. Ay anam Şirvan bir hasta oldu, bir hasta oldu. Öldü dirildi, öldü dirildi.
Babam.
He. Bir şeye dokunmuş, bir şeye dokunmuş.
Neyi varmış?
Zehirlenmiş mi, ne yapmış?
Ne yemiş ki?
Vallahi abur cubur çok yiyor Şirvan. Eli ağzından öte gitmiyor.
Anne onun şişmesi şey anne, kortizondan babama demek istemiyorum. O ilaç onu şişiriyor.
Bilmiyorum Şirvan.
O em, herkes de öyle. Herkes o kortizonu alınca em, herkes böyle bomba gibi oluyor.
He.
O ilacı bıraksın zayıflayacak şimdi yine.
Ha inşallah ya.
Ben demiyorum, korkuyorum ilacı bırakır diye.
Göz damlası damlatıyorum.
Ya mecbur.
He. Sabahları işte kendi damlatamıyor. Aslında damlatır da tembellikten yani. Bilmiyorum ne olacak ya.
Ay Songül gel artık.
İnşallah iyi olur. Durumu iyi değil yani.
E, neyi var? Ateşi mi var? Halsiz mi? Neyi var?
Zehirlenmiş zehirlenmiş bir şey dokunmuş.
Zehirlenmiş derse kusuyor mu?
Evet.
Ha. Hmm.
Kusma, is, ishal mı? Hiç böyle tuvaletten çıkmadı.
O zaman yanına yaklaşma anne onun.
Ay vallahi benden uzak dursun ya. Ben zaten hastayım. Başım ağrıyor.
Ondan sonra onun eşyalarını şey yapınca hep desinfeksiyonları verdim ya, onları kullan anne.
Ya hemen ya o yatağı yorganı sökeyim de ben makineye atayım.
Ya. doksan derece.
Evet.
O ilaçları da kullan ellerine.
O
Hep sana geçer vallahi.
biliyorum sen verdin ya, çantamda bile var. Ben günde kaç sefer elimi sabunluyorum. Ben tikim var öyle. Songül geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Süslü Raziye. <laughs> Gelişe bak.
Songül bir numara Songül.
Ya. Gerçekten.
<laughs> Allah razı olsun geliyor.
Maşallah. Ya.
Sana bakacak ya ben öbür doktora gidince.
Ya. Ay maşallah maşallah.
Otursaydın günaydın, kusura bakma şimdi.
Günaydın günaydın.
Niye? Öne otursaydın sen arkada uyuyacak mıydın? Vallahi bekleriz
Çünkü
Nein, e, vallahi hiç.
Songül.
Gel.
Benimkini tak.
ben herkesi rahatsız ediyorum değil mi Songül? Seni de rahatsız ettim.
Anne telefonunu ver bakayım hadi. Ne arızası varmış.
Şimdi azıcık çekiyorum ya, biraz çekeyim de. Şey yapsın. Benzin alsın da. Tamam bakalım.
Herkesin arabası değişik.
Ya. Tamam. Hadi kapatıyorum.